Komiserime kendisine bir teşekkür belgesi takdim etmek istiyorum. E, alkışlarınızla gençler. Evet. Gençler, e, tabii şuraya bırakıp ben diğerini şunu da verir misin? İçindekini. İçindekini. Komiserim bunu da koyuver onun yerine. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ee, evet. Ben sizi Emirhan komiserimle baş başa bırakıyorum. Hadi görüşürüz.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kullanmış olduğunuz sosyal medyadan, oynamış olduğunuz oyunlardan, girmiş olduğunuz internet sitelerinden, yapmış olduğunuz alışverişlerden, hepsinden sohbet edeceğiz. Zamanımız bol. E, aklınızda soru işaretiyle buradan kimsenin gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Hepiniz Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, diğer sosyal medyaları kullanıyorsunuz, oyunlar oynuyorsunuz, C S G O, P U B G, Metin iki, Night, bunların hepsini oynuyorsunuz. Biz internette sizin neler yaptığınızı biliyoruz arkadaşlar. O yüzden buraya beni hocanız veyahut da ders vermeye gelen kişi olarak değil de arkadaşınız olarak görürseniz memnun olurum. Öncelikle bir on dakikalık bir videomuz var. Videoyu size direkt izletmeyeceğim. Ara ara sohbet edeceğiz. Sorun varsa söyleyebilirsin. Başlatabiliriz abi.
Sevgili öğrenciler merhaba, ben Aykut. Bugün sizlerle teknoloji bağımlılığı ve güvenli internet kullanımı konularını işleyeceğiz. Dilerseniz hangi konular üzerinde duracağımıza bir bakalım. Teknoloji ve siber dünya, teknoloji bağımlılığı, siber suç ve siber zorbalık, siber güvenlik ve yaptırım konularını işleyeceğiz. Teknoloji ve siber dünya dediğimizde kısaca özetlemek gerekirse siber kelimesi İngilizce cyber kelimesinden uyarlanıp kullanılmaya başlayan, bilgisayar ağlarına ait olan, internete ait olan sanal gerçeklik manalarına gelmektedir. Teknolojinin büyük bir hızla gelişmesiyle siber dünyanın da hayatımıza çok daha fazla etki ettiğini görüyoruz. Baktığımız zaman teknoloji sayesinde hastalık teşhisi kolaylaşarak tedavi yöntemleri gelişmiş, günler süren yolculuklar saatlere düşmüş, odalar dolusu yer kaplayan ansiklopediler yerine dizüstü bilgisayarlar kullanılmaya başlanmış ve insan eliyle yapılması mümkün olmayacak yapılar yapılmıştır. Ülkemizde de bilişim teknolojilerinin kullanımı ile ilgili iki bin on dokuz yılında yapılan araştırmalarda evlerin internete erişimi yüzde seksen sekize, cep telefonu kullanımı yüzde doksan sekize, düzenli internet kullanımı da yüzde doksan sekize, internet kullanan bireylerin sosyal medya kullanımı yüzde seksen bire, internet üzerinden alışveriş yapma oranı ise yüzde otuz dörde kadar yükselmiştir.
Teknoloji doğru kullanıldığında insanoğluna birçok alanda sayısız fayda sağlıyor. Ancak kontrolün kaybedilmesi, özellikle internetin ölçüsüz ve sınırsız kullanılması sorunları da beraberinde getiriyor. Teknoloji kullanımında ölçünün kaybedilmesiyle hayatı olumsuz yönde etkileyen yeni kavramlar ortaya çıkmıştır. Sohbet, arkadaşlık, aile ortamı, sosyal aktivite, sağlık
Durdurabilir miyiz? Şimdi interneti size burada teknolojik cihazlar nelerdir diye sormayacağım. İnterneti hepimiz kullanıyor muyuz arkadaşlar? Ne kadar süreyle kullanıyoruz? Bütün gün diyen oldu geçen ders. Ee, şimdi bütün gün kullanıyoruz ama bütün gün neyde kullanıyoruz arkadaşlar? Sosyal medyada mı geçiriyoruz? Oyunlarda mı geçiriyoruz? YouTube'dan video mu izliyoruz? TikTok mu izliyorsunuz? Yani hepsini yapıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sosyal medyada izlediğiniz videolar size hiçbir şey katmıyor. Veya oynamış olduğunuz C S G O tarzı oyunlar veya M M O R P G oyunlar, bunlar Metin iki, Knight gibi oyunlar. Bunların sonu yok arkadaşlar. Ben şu oyunu bitirdim, bunda sona geldim diyebilecek var mı? Bu saymış olduğum oyunlarda yok. Çünkü bu oyunlar sonsuza dek oynanabilmek için tasarlanmış oyunlar arkadaşlar. Bunlara kaybettiğiniz zamanın emin olun size hiçbir faydası yok. En kötü tamam siz, biz size internette vakit geçirmeyin demiyoruz veya size telefon kullanmayın demiyoruz. Ama bunu daha verimli kullanabilirsiniz. En azından YouTube'dan video izleyecekseniz verimli videolar izleyebilirsiniz. TikTok'tan saatlerce video izlemeniz size ne yararı var? Bir kişinin çekmiş olduğu videoyu veyahut da bir yerde gerçekleştirdiği bir eylemi izlemenin size bir faydası var mı? Emin olun ben sizden daha çok bilgisayar başında vakit geçiriyorum ama bu söylediklerimin hiçbirini yapmıyorum arkadaşlar. Bir bilgisayarınız veya cep telefonuna, cep telefonunuz arızalandığında bunun donanımlarını bilmeniz, bilgisayarı söküp takmanız, bilgisayar parçalarını bilmeniz, hangi parçanın hangi parçayla uyumlu olduğunu bilmeniz veya web üzerinde araştırma yapmanız emin olun size daha çok yarar sağlayacak. Bilgisayarda vakit geçirmek istiyorsanız yazılım dili öğrenebilirsiniz. Var mı yazılım dili bilen veya öğrenmeye çalışan? Diğer ders bir arkadaş vardı. Yazılım dili bilmek istiyorsanız Python'dan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Farklı işletim sistemleri kullanmayı bilenler var mı? Veya diğer işletim sistemlerinin isimlerini bilen var mı? Onlara ileride değineceğim. Tek bir işletim sistemi Windows değil arkadaşlar. Veya sizin cep telefonunuzda kullanmış olduğunuz Android cihazlar değil. Sizi kandırmaya çalışan insanlar emin olun Linux, Ubuntu gibi farklı işletim sistemlerini kullanıp işte sosyal medyadan sizi hesabınızı çalmaya çalışan kişilerdir bunlar. Bu şahıslar oyun oynamıyorlar arkadaşlar. Veya TikTok'tan video izlemiyorlar.
Bunu aklınızın bir köşesinde bulunsun. İlerleyen dakikalarda lazım olacak. Anlaştık mı? Devam edelim abi.
Yaşam gibi kavramlar yerini sağlık sorunları, psikolojik sorunlar, siber suç, siber zorbalık gibi kavramlara bırakmış durumda. Örnekte de görüldüğü gibi New Jersey eyaletinde bulunan bir restoran, insan ilişkilerine zarar verdiği ve restoran adabına aykırı olduğu gerekçesiyle müşterilerinin cep telefonu kullanmasını yasaklayarak telefon kullanımı konusunda farkındalık oluşturmaya çalışıyor. İnternette her bir saniyede yapılan paylaşımları görüyoruz. İnsanlar tedbirler almaya çalışsa da yapılan paylaşım sayılarının bu kadar yüksek olması teknolojinin bir ihtiyaç olarak kullanılmasının yanı sıra bazı kişilerde bağımlılık haline geldiğini de gösteriyor. Burada sormamız gereken soru, teknolojiye bağımlı mı yoksa kullanıcı mısınız? Teknoloji bağımlılığı. Teknoloji ve internet gelişiyor, teknolojiye ulaşım kolaylaşıyor ancak beraberinde getirdiği riskler ise dijital dünyamızın yanı sıra doğal yaşamımızı etkiliyor ve çok çeşitli zararlara sebep olabiliyor. Nedir bu zararlar dediğimizde en başta sağlık sorunları. Obezite hastalığı, duruş bozukluğu, göz hastalıkları, aşırı yorgunluk, solunum ve dolaşım sistemleri problemleri.
Durdurabilir miyiz?
Daha sonra
Şimdi daha yaşınız genç arkadaşlar. Bu saymış oldukları şu an sizde gözükmüyor olabilir. İkincisi teknoloji bağımlılığından ziyade e, sizinki sosyal medya veya oyun bağımlılığı mı? Bunu kendiniz idrak edebiliyorsunuz. Sizinki teknoloji bağımlılığı mı, internet bağımlılığı mı? İnternet. Sosyal medyada bu kadar vakit geçirmekten kazanç sağlayan biri varsa bana bir örnek söyleyebilir mi? Yok. O zaman hepimiz anladık sosyal medyanın bize bir yarar sağlamadığını. Varsa söyleyebilir, sosyal medyadan çektiğim videolardan para kazanıyorum veyahut da şunu yapıyorum diyebilen varsa. Yok mu? Devam edelim abi.
psikolojik sorunlar. Uyku bozukluğu, davranış bozukluğu, bunalım, stres, aşırı sinir. Ve belki de en önemlisi aile içi ve toplumsal problemler. İletişim problemleri, yalnızlaşma, duyarsızlaşma, hatta teknoloji bağımlılığından kaynaklanan trafik kazalarında zararlar arasında sayabiliriz. İnterneti iyi amaçlarla kullanan kişilere karşılık bir de kötü niyetli veya suç işleme amacıyla kullanan kişiler de vardır. Burada karşımıza siber suç ve siber zorbalık kavramları çıkıyor. Bilgisayar suçu, bilişim suçu, sanal suç, internet suçu olarak da bilinen siber suç, kısaca bir kurum veya kullanıcıyı hedef alan, bilişim sistemleri üzerinden işlenen suçlardır.
Şimdi arkadaşlar, internet üzerinde diyeceğim, sosyal medya demeyeceğim. İnternet üzerinde herhangi bir siber zorbalığa maruz kalınca bunu kesinlikle ailemize bildiriyoruz. Çünkü ailemiz bizim en yakın arkadaşımız. Anlaştık mı? Daha sonrasında ailemize bildiremediğimiz zamanlarda öğretmenlerimize bildiriyoruz. İnternetten veya sosyal medyadan yazılı veya görsel olarak tehdite, hakarete veya tacize maruz kalabiliriz arkadaşlar. Bu hayatın gerçeği. Ancak bunu bu şekilde kapatıyor muyuz? Bunu ailemize veya öğretmenimize bildirip bunu kesinlikle bize ulaştırıyorsunuz arkadaşlar. Biz sizin buna maruz kaldıktan sonra oturup düşünmenizi istemiyoruz. Anlaştık mı? Bu grup çok sessiz. Bir önceki grup sizin yarınız kadardı ama hiç durmuyordu. Hiç sorusu olan yok mu? Peki bir diğer yöntem var arkadaşlar. Bu hayatın gerçeği olduğu için size anlatacağım. Buna maruz kalabilirsiniz ama karşı tarafı buna siz maruz bırakıyor musunuz? Sahte bir Instagram hesabı açıp başkasının fotoğrafını kullanıp başkasına hakarette veya tehditte bulunuyor muyuz? Başkasının fotoğrafını kullanıyor muyuz? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sosyal medyada ben bunu yapıyorum deyip de içiniz rahat oluyorsa olmasın. Eğer karşı taraf sizi şikayet ediyorsa bunu buluruz arkadaşlar. Çünkü siz on sekiz yaşından küçüksünüz. Eğer bir kişinin fotoğrafını kullandığınızda, bir kişinin sahte hesap açıp bir kişiye hakaret ettiğinizde o kişi ailesiyle birlikte gelip şikayetçi olursa sizin kim olduğunuzu buluruz arkadaşlar. Kullanmış olduğunuz internetler sizin üzerinize olmadığı için bundan aileniz de zarar görebilir. Yani ortam sanal olsa da işlenen suç gerçektir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Anlaşıldı mı? Peki internette veya sosyal medyada alışveriş yapıyoruz. Bunlarda güvenliğimize dikkat ediyor muyuz? Nasıl güvenlik önlemleri alıyoruz? Bana anlatabilecek var mı? Neler yapıyoruz mesela? Efendim? Kapıda ödeme. En güvenilir yöntem bu herhalde.